Hello, hepiniz hoş geldiniz kanalıma.
Merhaba.
Bugün Güzelyalı'ya gidiyoruz pikniğe sınıf arkadaşlarımla. Meet my e, sınıf arkadaşı neydi? Meet my classmate.
Classroom mate.
<laughs> Classroom mate işte. Kısır aldık. Zehra şöyle yapacağım.
Tamam canım.
Kısır aldık. Başka ne alacağız Zehra?
Top aldık.
Evet.
Ee, ondan sonra marketten de cips alacağız.
Çekirdek de alalım.
Simit alacağız. Çekirdek alacağız.
Oh.
İçecek alacağız.
Daha biz Zehra'yla kahvaltı yapmadık.
Çay. Evet.
Çayımız da var bu arada.
Çay ben su demledim.
Evet. Su mu demledi?
Su demlemedim.
<laughs> Su aldık. Su da aldık.
Su kaynattım. Çayı da içine atacağız.
Çok güzel olacak.
Buraları kes.
Çok güzel olacak. Yok kesmiyorum. Ben direkt birleştiriyorum <laughs> sadece.
Doğal.
Arkadaşlar şu an beş saattir otobüsteyiz. Yani beş saat oldu.
Yere yığılacağım.
Sıla fenalaştı. Kızlar oturdu.
Şehir
Ve çok yorgunuz. Hala gidiyoruz.
Poşetleri göster.
Kısır mısır aldık. Sadece on dakika kaldı. Çok şükür indik. Harika bir manzara. Harika bir yer. Hava püfür püfür. Çok mutluyuz. Çok huzur dolu bir e, piknik olacak. Bunlar kızlar çalışın.
Teşekkür ederim.
Hello arkadaşlar, e, sıcaktan bayılacağız yani öyle bir sıcak, sağ olsun. E, iyi insanlar, iyi ki varlar. Bakın bize soda almışlar. Bu arkadaşım Ade, bu Birvan. Bunlar e, Zehra ve Haviş. Şurada da İrem var.
Evet. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Bugün neredeyiz?
Welcome to my channel. Hi everyone, my name is Adelia and welcome to the channel of the Nisa.
Kepez Halk Plajı'nda piknik yapıyoruz. Globale açıldık.
Iy, salak salak poz verdi. Erkekler biraz şey, gerizekalı.
Hayır.
E, ailelerimiz hariç tabii ki de ve arkadaşlarımız hariç buna.
Oo, bu düştü.
Ben feleğin tekerine çomak sokayım. Köpek var.
Oha, bu kadar çöp ne? İki poşet çöpü ne yaptık ya?
Ay pardon.
Önemli değil kuşum. Hava gerçekten de dalgalı. Burası çok güzel bir piknik alanı. Güzel yalı. Piknik Güzelyalı'da yapılır. Güzelyalı. Pikniğin adresi Güzelyalı'nın tadı.
Çıkın çıkın gelin bacılarım.
Ay.
Çanakkale'nin
Çıkın çıkın.
Evet kızlar, sizce piknik nasıl geçti?
Süper. On üzerinden puanlayın.
Baştan başlayalım.
Benim için çok güzel bir gündü.
Ama lütfen
Adelia.
Today was so amazing.
salatalık turşusunu anlatın.
I'm so happy to be there and thank you for.
Okey, şimdi Türkçe alalım.
Burası çok güzel ve buraya geldiğim için çok memnunum ve sizinle vakit geçti, geçirdiğim için çok memnunum
Evet. Ya. Şapşik bu ya.
Ya duygulandım.
ve teşekkür ederim.
Şimdi Rusça.
Rica ederiz.
<laughs> Şimdi Rusça alabilir miyiz?
Çanakkale'de geçirdiğim en keyifli gündü.
Oha.
Ben zaten söyledim, çok güzeldi.
Na na
Arkada Kurtlar Vadisi
Evet
na na na
bizi.
arkadaşlar, bugün e, çok güzel bir gündü.
na na na.
Ee, geldiğiniz için teşekkür ederim. on üzerinden on veriyorum. Manzaramız mükemmel.
Arkadaşlar ben kanalın sahibini biraz linçlemek istiyorum. Kendisi bizim salatalık turşumuzu yere döktü.
<laughs> Ya kanka.
<laughs> Tam da otobüse binerken salatalıklar yerde kaldı.
Kahretsin.
<laughs> Buraları kes.
Ha, kesilmiyor canım öyle. Hava uzakta.
Hava nerede ya?
Hava uzakta amcasıyla sohbet ediyor. Sıla manzarayı çekiyorum. Ee, seni de çektim yani. Sıla da anlamıyor ya.
Onların manzarası, bu da benim manzaram, yapamadın ama aşk olsun.
Köpek nerede? Köpek nerede? Hadi kalp yapın. Kalp yapın.
Bir dakika dur dur. Onların manzarası, bu da bizim manzaramız ama duymadılar.
Bu...
<laughs>
Evet, şu an küçük bir gösteri şöleni izleyeceğiz. Kim açtı bu Memati'yi? Memati geliyor. Kanka silahlı çatışmada ölüyormuşuz. Ay Allah korusun. Oh, wow, that's amazing.
Tekrar yapın.
Hayır, ben çektim işte.
Amazing.
Ben çekeceğim, kalp yapın.
Amazing. <laughs>
Arkada cıbıldak kızları da çektik çok şükür.
Çektin mi?
Hadi yapsanıza. Yine yap.
Videomuzu izlemişsin.
He? Kanka ben beş saat çektim zaten. Kız arkada kız şey yapmış.